Allah kadar sözüne sadakat gösteremez. Rahman Suresinin yirmi yedinci ayeti kerimesi. Ancak azamet ve ikram sahibi Rabbinin zatı baki kalacak. Bütün bu alemler kıyametle son bulacaktır. Bu Allahu Teala'nın kaçınılmaz bir kanunudur. Çünkü bütün yaratılanlar Allah'a dönecek ve Allahu Teala yarattıklarını o hesap gününde hesaba çekecektir. İşte bütün bu yaratılanlar bir gün son bulacak. Ancak azamet ve ikram sahibi olan Yüce Allah'ın zatı baki kalacak. Çünkü Allah zatı ile kaim olan, yani kendi kendine var olan ve bütün bu alemleri yoktan var edendir. Bütün bu kainat yok iken Allahu Teala zatı ile var idi. Sonra zatının bilinmesini murad etti ve nurundan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i yarattı. Ona sonradan ruhundan verdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'in nurundan bütün bu alemleri yarattı. İnsanları da dolaylı olarak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'in ruhundan yarattı. Öyleyse her şey Allah ile başladıysa muhakkak ki Allah yarattıklarını bir gün zatına döndürecek ve yarattıklarına ihtiyaç arz etmeyen Allah yarattıkları canlılardan insanlar ve cinleri hesaba çekecektir. Hayvanattan da hayvanlar birbirlerinden haklarını alacaklar ve onlar kaybolacaklardır.